Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rampage V995 modelinin ETS ayarlarını birlikte yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle şunu göstermem gerekiyor. Diğer oyunlarda da olduğu gibi Steam oyunlarında şunu yapmanız lazım kesinlikle. Şimdi geliyorsunuz oyunumuza sağ tıklıyoruz. Buradan kontrolcü kısmından burada varsayılan ayarları kullan seçeneği var. Bunu Steam girdisini devre dışı bırak seçeneğini seçerseniz arkadaşlar bu vites ve debriyajın görünmeme sorunu buradan kaynaklı oluyor genelde. Onu bu şekilde buradan çözebilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra oyunumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Şimdi profili açmışsınızdır büyük ihtimal. Seçeneklere geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan kontrolcü kısmına geliyorum. Burada Rampage V995 seçili direkt. Bu eğer sizde seçili değilse buradan seçebilirsiniz. Bu altta da görünür zaten. Buradan da seçebilirsiniz. Şimdi geliyorum. Direksiyon. Burada H vites kolunu seçeceksiniz arkadaşlar. Sıralı veya bu otomatikler zaten otomatik atıyor. Vitesimiz H vites olduğu için direkt H vitesi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra force feedback ayarlarını isterseniz benim yaptığım gibi yapın. İsterseniz de kendinize göre oyuna girdiğinizde bunu bu şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Bakın direksiyonu görüyor. Sizde bu seçili olmayabilir arkadaşlar. Buna geliyorsunuz. Direksiyonu bir tur çeviriyorsunuz. O direkt onu algılıyor zaten. Gaz aynı şekilde. Bunlar sizde aynı bu şekilde olabilir. Kapalı olabilir. Şimdi frene bastım mesela. Şimdi debriyaja basıyorum. Mesela debriyajı da seçtim. Bunlar seçili olmayabilir arkadaşlar. Onları seçmeniz lazım kesinlikle. Şimdi burada bunu normal yapıyorsunuz. Bunu da normal yapıyorsunuz. Şimdi normal bir şekilde hop. Burayı geçiyorum. Burada takviyeli. Bu kısım da önemli arkadaşlar. Bunu aktarmalı değil, takviyeli yapmanız lazım. Takviyeli yaptığınızda ne olacak? Bir attığınızda arkadaşlar 1 olarak görecek ama 2 attığınızda 3 olarak görecek. Sonra 5, sonra 7, o şekilde gidiyor arkadaşlar. Takviyeli onun için daha kolay. H viteste özellikle ekstra bir tuş falan atamanıza gerek yok. Sonuçta kamyonlar 12 vites falan oluyor. 11-12 vites. Onun için böyle bir şey yapmanız daha uygun olur. Vites kısmında arkadaşlar burada eğer sizde farklı yazılar varsa, yani numaralar farklıysa kendisi otomatik atayabiliyor çünkü. Bunu bu şekilde geliyorsunuz. Bir attım. Attıktan sonra geri boşa atıyorsunuz arkadaşlar. O Boşta alıyor direkt. Aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6 yaparsınız. Sonra geriyi de aynı şekilde bastırıp hop atıyorum bu şekilde ve tamamdır. Bunları yaptıktan sonra başka bir işleminiz kalmıyor arkadaşlar burada. Bakıyorum şöyle, aynen başka bir işleminiz yok. Sonra gelelim oynanış kısmına arkadaşlar. Oynanış kısmında şöyle aşağıya iniyorum. Şanzıman türünü burada eğer seçiliyse yine bunu da vites kolu yapacaksınız. Şimdi buradan aşağıya geliyorum arkadaşlar. Burada hız sınırlayıcı, bu sizde böyle açıktır. Bu hız sınırlayıcısını eğer kapatmazsanız arkadaşlar aracınız 80'de sabit şekilde gidecek. Bunu kapatırsanız yani bastığınız kadar gidersiniz arkadaşlar. Sonuna kadar basar. Onun haricinde bakıyorum şöyle buradan. Burada başka bir şey yok. İsterseniz burada para birimi mesela Türk lirası. Ben Türk lirası seçmişim. Siz de isterseniz Türk lirası seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Aynen burada bir şey yok. Şimdi gelelim ses kısmına arkadaşlar. Ses kısmında size özellikle açmanız gereken, yani açmanızı istediğim bir şey var arkadaşlar. Burada sesli navigasyon diye bir özellik var. Burada Türkçe de var içerisinde. Şöyle alta geldiğinizde Türkçe kısmını seçebilirsiniz. Burada bakalım şimdi.
İşte başlıyoruz.
Evet, bu şekilde bütün sağa dön, sola dön, bütün şeyleri söylüyor arkadaşlar. Bayağı güzel bir özellik. Bunu da aklınızda bulunsun. Bu şekilde burada sesin içerisinde. Bu şekilde arkadaşlar. Başka bir olay yok. Şimdi oyunumuza bir geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir bölge seçelim bakalım. Şöyle İstanbul'dan. Hayır, eğitime girmek istemiyorum. İş karpuz. Karpuz taşımacılığı mı yapacağız? Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle debriyaja basıyorum ve 1'e atıyorum.
İyi yolculuklar.
Hop, araç çalışırken bile o motorun titremesini buradan hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle yavaşça ayağımı gazdan debriyajdan çekiyorum ve şöyle yolumuza koyulalım bakalım. Bakın şimdi 2 attım ama orada 3 görünüyor arkadaşlar, fark ettiğiniz gibi. Sorun yaşadım.
Sola dönün. Sola dönün.
Hoppa. Şimdi Lloyd. Evet, debriyajı iyi ayarlamazsak Bir dakika, o zaman biz şu tarafa dönecekmişiz. Okey. Hop. İlk günden kaza. Evet, şöyle atalım, sakin sakin bir gidelim ya. Böyle 5.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın.
İlk işimizi sakin sakin teslim edemedik.
Sola dönün ve sonra sola dönün.
Sola döneceğiz. Evet.
Sola dönün ve sonra sağa dönün.
Aa bak. Arkadaşlar mesela şu an direksiyonum şeyde kalmış.
Sağa dönün.
Direksiyonun arkasından arkadaşlar 900 dereceye almayı unutmuşum. Ben de diyorum niye böyle dönüyor. Şu an gayet iyi dönüyor mesela.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, şöyle gidelim.
Sola dönün ve sonra sola dönün.
Peki bacım, sola döneceğim. Hop. Ya yine.
Sola dönün. Sonunda vardık.
Oo, çok gittik. Evet. Tamamdır. Evet, fakirhanemizi aldık bu.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonra bakalım böyle şeyden başlarız. Düşükten yükseğe doğru çıkma serisi yaparız inşallah. Bir sorunuz olursa yine yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardım etmeye çalışıyorum zaten. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni sevindirirsiniz kanala abone olursanız. Çok teşekkürler şimdiden. Hadi bakalım, iyi günler, görüşmek üzere.